Merhaba Can Bey, iyi yayınlar H R T ailesine iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Gerçi sen sporu çok e, e, konuşmayan bir...
Hiç anlamam. Hiç anlamam ama arkadaşlarımın <laughs> arkadaşlarımın desteğiyle sorular için de arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
E, sağ ol.
Ee, şimdi tebrikler tekrar. Ee, bu zorlu görevi niye tercih ettiniz?
Sağ ol.
Bunu sorayım. Atakaş Hatayspor'un e, ayağa kalkması aslında şimdi bir...
Yani biz şimdi deprem sabahından beri sahadayız. Ee, yani gerçekten çok büyük dramlar yaşadı. Ee, bende de şu hakim oldu yani insanlar can derdindeyken yani deprem sabahı o süreçten sonra Hatayspor çok iyi yönetilemedi diye düşündüm. Ee, onun için yani konumuna bakmaksızın e, bu riski e, yani Hatayspor adına almak istedim. Bir de şöyle gerçekten Sayın Mehmet Öntürk Bey yani seçildiğinden beri yani ben şunu itiraf edeyim ki benim beklentilerimin çok üzerinde Hatayspor'a ciddi destekler sağladı. Ee, genel yani ben politikacı değilim. Ee, e, bundan sonra da politika yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama yani şehrin ihtiyaçlarına göre devre, e, davranan bir büyükşehir belediye başkanı var. Yani sosyal barışı e, çok iyi e, gözeten, e, işte özellikle şu yaşadığımız e, coğrafyada sosyal barışın ne kadar önemli olduğunu e, en iyi bilenlerden birisiniz Can Bey. E, bu barışın parçası da Hatayspor. E, baktım ki yani hakikaten çok e, yönetimsel hatalar yapılmış ki işte bunların e, bedelini de şimdi e, ödemeye başladı Hatayspor. Neyi kastediyorsam yani hem ligdeki durumu hem de e, yaşadığı bu iki transfer dönemini kapsayan transfer yasağı.
İkisini soracağım. Genel bir soru daha. Ne olacak bu Hatayspor'un hali, ne olacak bu şehrin hali?
Yani, e, yani neticede iyi olacağına inanıyorum. İyi olacağına ümit ediyorum ikisi için. Şehir için işte demin e, altı Şubat anma etkinliğiyle ilgili Sayın Mustafa Masatlı Valinin başkanlığında toplandık. Bir kere geçen seneden, geçen seneki altı Şubat'tan daha düzenli bir anma töreni yapılacağına, yapılacağına idrak ettim. Işıklandırmalar olacak, yollar temizleniyor, yürümeye müsait olacak. O gün de acımızı e, daha e, iyi anabileceğiz diye e, ümit ediyorum.
Paylaşacağız. Şimdi o zaman Atakaş Hatayspor'u detaylandıralım. Sonra şehrin ekonomisini konuşalım biraz. Ee, transfer yasağı. Ne olacak? Transfer yasağını kaldırmak için çalışmalar var mı? Kaldırılmazsa nasıl bir B planı?
Vallahi bu neticede işte bu maalesef bu transfer yasağı borca bağlı bir yasak değil. Yani borcu öde kaldır, FIFA'nın o tür yasakları da var. Şu sporcunun işte yükümlülüklerini yerine getir, transferini açayım. Ama bu e, demiş ki FIFA burada, siz bu ödememeyi huy edindiniz, yöntem edindiniz ve bunu defalarca yaptınız, mükerrer kereler tekrarladınız. Onun için size ödemeleri yapsanız da iki transfer dönemini kapsayan yasak koyuyorum. Yani bunun Allah muhafaza bir tık ötesi artık puan silme veya lig düşürme gibi cezalar. Yani işte ne dedik? Yani şimdi herkes bir kendine göre kahramanlık öyküsü yazıyor. E, muhakkak başarılar da yapmıştır Hatayspor ama yani durum geldiği nokta ortada. Şimdi Dadaşov e, dosyasından bu cezayı aldı ama Dadaşov dosyasına kadar üç dört dosyada kınama ihtarları aldı. Bunları kulak kabartmadığı için bir de neye çok üzülüyorum? Yani elli yüz bin euroya kapanabilecek dosyalar, sıkı durun, sıkı durun.
Kabar.
Hatayspor'a maliyeti bir milyon euroya kadar olan dosyalar var. Yani yüz yüz yirmi bin euroya kapanabilecek o günkü yönetimin yapabileceği dosyalar, bir tanesi bir milyon euronun üzerinde ödeme yapılmış.
E peki bunlar öde
Yani bu hakikaten son derece üzüntülü ve ben bunu şimdi samimi söylüyorum. Yani bunlara sebep olanlar bu memlekette ben iş adamıyım diye gezmesin. No. Çok net konuşuyorum.
ödenebilecek meblağlar mı bunlar?
Yani ben sana söylüyorum, yani ben sana işte yani Büyükşehir'in desteği olmasa şu an Hatayspor çok kötü bir yolculuk bekler Hatayspor'u.
Mali durumla ilgili de soruyorum aynı zamanda.
Yani onun için böyle bir destek varken ne yapabilirsek yapmak için biz bu görevi kabul ettik.
O zaman siz bu yolda şimdi ilk önce borçları ödemeyle yürüye, yürümeye başlayacaksınız.
Yani hem ne diyoruz, son maça kadar onurlu mücadele edeceğiz. Bunu yaparken gelecek sezonda planlamasını yapacağız.
O
Bir de Murat Hoca ile anlaştık. Ee, Murat Şahin'den. Türk spor camiasının yakından tanıdığı genç bir arkadaş. Ona da her türlü desteği verip Hatayspor'u artık bu ölü toprağından kurtarmaya çalışıyoruz.
ne kadarlık bir zaman zarfı? Nasıl bir program belirlediniz bunun için? Yani ne zaman bu ödemeler yapılır ya da ne zaman e, yasak kalkar?
Yok, FIFA'da işte dedim ya, iki transfer dönemi yasak var. Yani hem bu kış transferi de yasak var, hem de e, sezon başı maalesef yaz transfer döneminde yasak var.
Tamam. Yola böyle başlayacaksınız. Yani e, umuyorum borçlar bir an önce ödenir ve normale döneriz e, spor anlamında da. Stadyum ne durumda? Atakaş Hatayspor gelecek mi evine?
Stadyumun ihalesi yapılmış. Ha, yani bir de bu tabii Hatayspor'un gurbetliğinin de bitmesi lazım. Bu da çok zor bir durum. Yani kilometrelerce kat edilen yol var. Bu da zor bir durum. Ee, e,
Ne zaman gelecekler buraya? Ya da ne zaman ihale edildiyse ne zaman çalışma başlayacak? Yeni sezona yetişecek mi mesela? Ya da daha mı bir uzun süre zarfında olacak? Ne zaman bitecek ihale süreci?
vallahi onu işte Yukoba falan sormak hmm. lazım. Yani e, bence gelecek seneye en azından Hatay'ın bir yerinde Hatayspor'un oynaması lazım diye görüşüm var.
Evet.
Ama
Hem takım için hem de Hataylılar için iyi olacak bu.
evet.
Toplam borç ne kadar Hatayspor'da? Bilginiz, hatırınız dahilinde mi?
Yani işte yani federasyona, FIFA'ya intikal eden borçlar var. Bir de intikal etmesi muhtemel borçlar var. Yani Hatayspor kötü yönetilmiş. Hatayspor ciddi bonservis gelirleri almış. Ama nereye gitmiş bu para bilmiyorum yani.
Ge- ha, onu diyeceğim. Gelen para nereye gitti?
Bilmiyorum. Belki bir görüşüyoruz. Bir bağımsız denetleyiciye Hatayspor'un hesaplarını denetleteceğiz.
Ee, yani ilginç. Ee, bilmiyorum. Şimdi e, iyi olsun diye ümit ediyoruz. Dediğim gibi hem Hatayspor için, e, evet dinliyorum arkadaşlar, dinliyorum gönderin. Hem Hatayspor için hem de bizim için burada e, takımın Oynaması, takımın oynaması e, gerekli. Geçmiş dönemden gelen paranın da nereye harcandığını e, bilmiyoruz. Sevgili seyirciler, Hatayspor'u konuşuyoruz, şehri konuşuyoruz. T R T Ana Haber dahilindeyiz. Ee, özel röportajda Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanı ve aynı zamanda Atakaş Hatayspor Kulüp Başkanı e, Hikmet Çinçin bizimle birlikte. Forma için sponsor görüşmeleri var mı sorusu var.
Yani tabi bu sezon başı Hatayspor'un eli daha güçlüyken e, yapılması gereken bir işti. Şimdi devre arası bir de transfer yasağı varken gene bu şartları zorlayacağız. Yani muhakkak bulmayı ümidimiz var.
Şimdi o zaman peki bir de şehrin ekonomisini e, konuşalım. Mücbir sebep uzatıldı. altı ay altı ay iki kere uzatılacak ama bu işte yeterli midir? İlk altı ay uzatma uzatılmadı mı henüz?
Yok, uzatılma falan yok yani. Hayır, mücbir sebep uzatılmadı.
Yetki mi verildi sadece şey, e, Hazine Bakanı'na?
Yani yetki verildi. Hazine Bakanlığı'nın da ifadesi işte iki buçuk milyon yıllık cironun e, altındaki işletmelerde bir uzatma söz konusu ki iki buçuk milyon e, T L herhalde bir yani bir e, küçük esnafın, yani bir bakkalın, eşdeğer bir esnafın cirosu kadar. E, bu da e, Hatay ekonomisi için olumlu bir durum değil.
Ne olmalı? Ne, bugün talep ne? İki yılı geride bırakacağız şimdi.
Ya,
Ya da ne kadar yol aldı Hatay ekonomisi normale dönmek için?
yani bir kere şimdi mücbir sebep uzatılmadı, en azından iyi taksitlendirmeler yapılması gerekirdi. Ee, onlara çalışıyoruz ama henüz olumlu dönüşler pek yok.
Olumlu bir geri dönüş yok. Şuna katılıyor musunuz? Ya sektörel bazda mı olmalı yoksa il genelinde mi olmalı? Sektör, iş kolu, atıyorum çalışan sayısı, ciro,
Bence ilçenin ilçe bazlı destek olmalı. İlçenin yaşadığı yıkımla orantılı destek olmalı. Yani sektörel bazda tabii çok yani bu şey gibi, yani deprem ekonomisi, savaş ekonomisi, bazı sektörler çok kazanmaya başlıyor ama bazı sektörlerde geriliyor yani.
belli bir kriter dahilinde olmalı. Ümidiniz var mı?
Yani tabii şehir yapılıyor. Ee, o bir sinerji yaratacak. İşte havaalanı çok hızlıca yapılmaya çalışılıyor. Biraz da karayollarını düzeltebilirsek ee, işte e, bundan sonra biraz bir e, çıkış yolu trendi yakalarız diye düşünüyorum.
Doğru. Peki size göre bir öncelik sırası var mı Hatay'ın yeniden inşasında? Şimdi ulaşım dediniz, karayolu dediniz. E, bunlardan ziyade iş, iş, iş anlamında
Bana, yani bana göre hepsi, yani ulaşım mesela hava ulaşımı çok önemli. Yani e, bir de az uçuş olunca e, Ortalama bilet fiyatları da pahalı oluyor. Ee, ama şu şartlarda havaalanında fazla uçuş olması mümkün değil.
O düzenlenmesi gerekiyor. Sektör olarak neye öncelik göstermeli? Ee, peki hükümet? Burada ekonomi tam anlamıyla işlemeye başlamadan elbette hayat normale dönemez. Burada önce esnaf kazansın ki, e, iş insanı çalışabilsin ki diğer sektörler de bundan etkilensin. Mücbir sebep talebinin dışında nedir önceliği iş dünyasının burada? Ya da ne istiyor?
Ya işte kalıcı konut, kalıcı iş yerleri, e, altyapı, yani elektrik ve internet altyapısında da sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani yaşanabilir şehir için bunlar olmazsa olmaz.
Peki e, çarşıdaki, daha doğrusu merkezdeki çarşı ve sanayi sitesini sorayım o zaman. Bir hatırınız dahilinde mi oradaki durum ya da oranın yeniden inşa edildiğini biz o günler ne zaman görebileceğiz?
Yani var tabii caddeler, şimdi Kemalpaşa bayağı ilerledi. Atatürk Caddesi de herhalde altı Şubat'a kadar biraz daha şey ilerleyecek.
İlerlemiş olacak. Sanayi sitesi için oradaki durum, küçük sanayi sitesi. Bilginiz dahilinde mi?
Ee,
Ya da hatırlıyor musunuz gelinen son durumu orada?
evet, küçük sanayi sitesinde de işte iki yüz iş yeri e, Sanayi Bakanlığı yapıyor. Bunların yetmiş tanesinin temeli atılmış durumda ama tabii daha hızlı ilerlemesi lazım.
Evet, daha hızlı. Şimdi Sayın Çinçin, kamera sizde, son söz sizde. Hataylılara ne söylersiniz ve taraftara ne söylersiniz? Hem sosyal anlamda
Yani umudumuzu yitirmeden mücadeleye devam etmek zorundayız. Zor bir coğrafyadayız. Atatürk ilke inkılaplarına sıkı sıkı bağlı kalarak demokrasi mücadelesini kesintisiz sürdürmemiz lazım. Görüyorsun işte yetmiş seksen kilometre ötemizde olan hadiseler hepimizi üzüyor. Temennim Suriye Arap Cumhuriyeti'ndeki de artık insanlık dramının bitmesini temenni ediyorum. Bölgeye huzur gelirse her şey olur. Ekonomi de ayağa kalkar. Yani şimdi Suriye'den beklentimiz de orada bu lojistik hattını açabilirsek eski rekabet şansımızı Orta Doğu'da yakalarız.
o da Hatay'a katkı sağlayacaktır tabii.
Kesin Hatay'a ve Türk ekonomisine. Ben teşekkür ediyorum bana zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Umuyorum güzel bir, bir sonraki buluşmada daha güzel şeyleri konuşuruz. Sevgili seyirciler, hem spor konuştuk hem Hatay'ı konuştuk. Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanı, Atakaş Hatayspor Kulüp Başkanı Hikmet Çinçin bizimle birlikteydi. Çok teşekkürler. Sizler de teşekkür ediyoruz. Özel röportajda zaman ayırdınız. Ana haberi noktalıyoruz efendim. Ben şahsen yarın sabah sekiz otuzda yine yeni bir günde karşınızda olacağım. Mutlu akşamlar.